Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber C plus plus uygulamasından e, aritmetik ortalama hesaplaması yapacağız. İlk başta kütüphanemizi ekleyerek başlayalım. Include komutuyla ilk kütüphanemiz olan standart I O nokta h kütüphanesini ekliyoruz. Main'imizi yazıyoruz. Ana fonksiyonumuzu. Süslü parantezlerimizi açıp kodlarımızı yazmaya başlayacağız. İlk olarak float olarak A, B ve C olmak üzere üç adet değişken tanımlayacağız. Bir de ortalamayı tanımlayacağız. Aşağı atlayacağız. Printf komutuyla parantez aç kapa yapıp ilk sayımızı isteyeceğiz. A sayısını giriniz dedik. Noktalı noktalı virgül koyduk. Ters slash n yaptık. Şöyle yaptık, geçtik. Scanf komutuyla almış olduğumuz değeri taratacağız. Sonra printf komutuyla bu da ikinci sayımızı isteyeceğiz. B sayısını sayısını giriniz. Noktalı virgül koyduk. Ters slash n yaptık. Şöyle yaptık. Geçtik. Scanf komutuyla şöyle B sayımızı taratacağız. Sonra üçüncü sayımız olan C sayımızı printf komutuyla C sayımızı isteyeceğiz. C sayısını giriniz dedik. Şöyle yaptık. Ters slash n yaptık. Pardon. Şuradan ters slash n yaptık. Nok şöyle noktalı virgül koyduk. Bir alt satıra geçtik. Scanf komutuyla bu aldığımız sayımızı bilgisayara tarattıracağız. Ee, şöyle yüzde f Virgül şöyle C yaptık. Geçtik. En sonda ortalama diyeceğiz. Eşittir. Şöyle parantez aç kapa yapıp A artı B artı C artı dedik. C dedik. Bölü üç diyeceğiz. Sonra noktalı virgül koyup parantezi kapatacağız. Sonra bu almış olduğumuz parantezleri print f komutuyla açacağız bu parantezleri. Bu sayıların arit aritmetik ortalaması dedik. Şöyle yaptık. Şöyle ters F virgül ortalama dedik. Noktalı virgül koyup kapattık. Şimdi aritmetik, tamam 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 tamam. Şimdi çalıştır diyoruz. Bir hatamız var mı? Bir kontrol edelim. Evet. Float diyor. A artı B artı. Buraya virgül koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Başka bakalım bir hatamız var mı? Tekrardan F on bir dedik. Evet, programımız çalıştı. A sayımızı istiyor. on yazdık. B sayımız elli yazalım. C sayımız da yetmiş olsun. Diyor ki bu sayıların diyor aritmetik ortalaması diyor kırk üç nokta üç yüz otuz iki diyor. üç bin üç yüz otuz iki diye devam ediyor. Evet, işlem bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.